Yemin ederim ki Mali arka tarafta kamerayı çıkarıyordu. O sırada ben de kadınları gördüm. Bu taraftan çıkıp bu tarafa doğru geliyorlardı.
Arabanın orada bir şey hareket etti.
Kanka ben de gördüm. Siyah şey değil mi?
Siyah. Böyle bir köpek yok.
Ama evet, öyle bir köpek yok yani.
Böyle bir köpek yok.
İnsan gibi köpek.
Ne oldu? <laughs> Kanka saçma.
Kaç kaç kaç.
O ne?
Kaç.
O ne? Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şu anda Davutlu Köyü'ne geldik ve gelir gelmez çok garip bir olay yaşadım. Arkada Mali kamerayı çıkartırken ben de şuradan geçen kadınları çekmek istiyordum. Ve telefondan videoyu kaydettim arkadaşlar. Zoom attım. Video böyle kesik kesikti, tamam mı? Kanka gelir misin yanıma? Allah'ın üzerine yemin edersin ben videoyu başlatmadım mı?
Şahitler.
Ben duydum sesini, başlattım sesini duydum.
Yemin ederim ki videoyu başlattım, videoyu çektim ama galerimde yok. Bakın isterseniz göstereyim. Onun öncesinde arkadaşlarla falan şey yapmıştık. Böyle video fotoğraf çekiliyorlar gördüğünüz gibi. Ama video yok. Son silinenlerde yok ve yemin ederim videoyu çektim. Video yok. Hiçbir yere kaydedilmedi. Biz şu anda Davutlu Köyü'nde bir tane okul gibi bir yere geldik. Bakın arkadaşlar sizlere göstereyim. Burada salıncaklar falan var. Şurada da Atatürk büstü var. Atatürk büstü ve bayrağı görünce biz de şey diye düşündük. Yani burası okul diye düşündük. Burası okul mu değil mi ama onu bilmiyoruz. Bu arada ben montumu giyeceğim. Ay Tuncay aklım çıktı. <laughs> Çok korktum. Ve buradaki insanlar arkadaşlar sürekli rahatsız edildikleri için, hani burası cinli köy vesaire dendiğinde çok rahatsız oldukları için gelen insanlara karşı çok şeylerdi. Sinirli falan oluyorlar. Ama kadın şöyle gidiyordu kanka. Buraya kadar gitti, hala bakıyordu.
Nerede şu an?
Kadınlar, iki tane kadın vardı arkadaşlar. Bakın şuradaki yer, e, binanın üzerinde yazılar falan yazıyor. Ay ödüm patladı. Bayrağın sallanmasına bile korkuyorum.
Gündüz olmasına rağmen bile
Kadınlar o tarafa doğru gitti ve kayboldu.
Lan. O ses neydi?
Oğlum o ses neydi? O ses neydi? Şaka mı? Bence gidip oraya bir bakalım. Bir şey yoktur orada. Yağız orada hiç istemeyerek geldi. <laughs>
Yok, ben sevmiyorum bu tarz yerleri.
Tuncay hiç umurunda bile değil.
Tuncay Keyif.
Tuncay'ın kucağında çanta var ve sallanıyor. Hadi gelin okula bakalım. Hep önden ben mi gideceğim kanka? Ben kızım. Tuncay yapıyor o sesleri ya. Ya Yağız önden git. Yağız önden sen git. Bu arada Lüleburgaz'a gittik arkadaşlar. Toybox videosunu çekmiştik. Aynı gün şu anda bu videoyu da çekiyoruz. Toybox'un orası sıcak değil miydi çok? Burası nasıl bu kadar rüzgarlı? Kanka duydun mu? Davutlu Köy Sağlık Evi yazıyor. Ne oldu kanka? Neye kilitlendin? Kanka neye kilitlendin? Kanka. Kanka iyi misin?
Dünyam karardı.
<laughs> Salak gerçekten bir şey olursa birazdan göreceğim seni bu arada. Bir şey kapanma sesi falan duyuluyor. Bakın şuraya gülücük falan yapmışlar.
Ne var?
Evet orası ne? İçeri girilmiyor mu bu arada? Oraya birisi geldi arkadaşlar. Ay çok korkuyorum. Şu an bayrağın sallanma sesi bile çok korkunç.
Aa bakın içeride okul var. Şurası. Okulun içini birazcık gösterelim. Buraya nasıl girebiliriz ya? Keşke girsek kanka, değil mi? Belki şuradan giriliyordur. Kanka benden çok uzaksınız. Siz de gelin. Sanki sürekli bizi birisi... Ay ya kanka. Girilmiyor içeriye. Ve kapıların önüne nedense sandalye koymuşlar kapanmasın diye. Hmm. Sağlık eviymiş, okul değilmiş. Ama okul gibi de orası. Şu, şu ses beni çok gerdi şu an. Tuncay yapmıyor. Kanka gergin misin?
Ben burayı sevdim.
Yağız hiç sevmedi. Ben de hiç sevmiyorum burayı. Niye sen seviyorsun? Cin misin? <laughs> Hadi gidelim madem. Madem bir şey yoksa gidelim. Nerede? Aynen oraya da bir bakalım. Aa baksanıza burada bir tane çocuk ayakkabısı var. Ne olmuş bu ayakkabıya? Evet yanık gibi. Niye böyle bir ayakkabı var ki? Nasıl eline aldın hemen? <laughs> Ya! Sesim yankılanıyor burada.
Bayağı kötü kokuyor.
Aldım.
Çocuk sesi duyuyorum. Ya Tuncay. İsmini unuttum ha. Grandma yazıyor burada.
Sağır oldu ya.
<laughs> Çocukta kulaklık var. Kanka bir şey söyleyeyim mi? Hiç dalga geçmeyin. Birazdan burada hava kararınca göreceğim sizi. Bakın burada Grandma yazıyor, numara yazıyor.
Dur bir saniye.
Arayacak mısın kanka? Ve burada da bir, böyle şeyler var. Tuvaleti böyle kapatmışlar hep. Kanka yukarıda bir şey gördüm.
Tıkanmış ya.
Arka tarafta. Ee, ee. Hadi gidelim buradan. Burası hiç iyi değil.
Abi kilitli bura.
Arkadaşlar burada kilitli bir tane oda var. Kanka rica ediyorum yapma.
Yok hiçbir şey yapmadım.
Ben yapmadım. Ben yapmadım.
Rica ediyorum yapma.
Hiçbir şey yapmadım. Hiçbir şey yapmadım.
Yemin ederim yapmadım.
Kim pis dedi?
Ben de duydum o.
Benden gelmedi.
Bak burada bir tane kilidi kırmışlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bu kilitli değil ha. Bence. Bunun içine kilidi tıkmışlar sadece. Düşünsene açıyoruz ceset. Ne yaparsınız? Ha?
Eve doğru bir şey geçelim.
Pas tutmuş kilit ya. Baksana kimse girmiyor, kullanmıyor burayı. Bence istersek burayı açabiliriz. Ne var içeride? Çok merak ediyorum kanka. Niye bu kadar çok kapatmışlar? Bak arkaya gittiler. Bunlar bir şey yapacak birazdan, görürsün. Özgür diye seslen. Kanka niye kendi kendimize gidiyor? Bak burayı kapatmışlar arkadaşlar. Kimse görmesin diye. Şuradan da girilebilir. Davutlu köyü yazmışlar. Tehlike.
Arka tarafta da bir şey var.
Ya Yağız bir şey yapıyor değil mi? Kanka Yağız orada bir şey yapıyor.
Kapattım galiba.
Kanka çok bağırmayın, atılırız. Daha gece bile olmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Siz çok dalga geçiyorsunuz. Akşam ağlayacaksınız. Buralar da işte aynı. Davutlu köy tehlike yazmışlar arkadaşlar duvara az önce. Sadece buraya niye bu kadar gizlediklerini merak ettim yani. Burada ne var ki bu kadar gizlemişler? Kanka beni biriniz yukarı kaldırsana, buraya baksam. Aa ne var orada? Pencere, ne alaka? Ne oldu? Ne oldu? Köpek geldi. Tuncay köpekten korkuna yukarı mı çıktın?
Bence şuradaki eve gidelim. Bakın şurada camları falan kırılmış ev var ya. Kesinlikle bence oraya gitmeliyiz. Bak diğer köpek de havlıyor. Niye buraya girmiyor? Köpek orada duruyor bak. Sanki orada bir sınır var da gelmiyormuş gibi. <laughs> Demek ki sınır yokmuş. Köpek niye benden kaçıyor? Köpeği takip edelim mi? Bizi nereye götürüyorsa hadi. Hadi bizi bir yere götür. Yavaş git, biz de yetişelim. Yavaş git, yavaş git. Biz seni takip edelim. Kanka oynamıyorum ki. Köpeği takip edeceğiz. Seni takip edeceğiz dedim, böyle yaptı. Görürsünüz videodan. <laughs> Geliyoruz. Bak köpek resmen bizi bekliyor, farkında mısın? Bizi bir yere götürecek. Karşıdan iki kişi geliyor. Ama çekme kanka. Bak köpek orada duruyor. Bir yere gitmemizi istiyor sanki kanka. Göstersene köpeği. Köpek sanki bizi bir yere götürecek. Niye gelmiyor bizle? Bunlar ne? Baykuş ötmeye başladı. Burası ne acaba? Buraya girebiliriz kanka. Elimi dış... Arkadaşlar bir anda kamera kapandı. Pili bitti falan diye. Şimdi arabaya gidip onu takacak. Bu ses ne lan?
Şimdi bak.
Açılmıyor mu?
Şey yok bu arada. Bir çubuk değildi. Full şarjı. Hı hı.
Şaka yapıyorsun. Fulldü, kamera kapandı.
Kendinden kapandı.
Niye aç? Orada insanlar var. Bir şeyler yapıyorlar da. Şuraya girecektik arkadaşlar. Kanka o zaman arabaya gidip doldurman lazım.
Diğer
<gasps> Kuşu bile garip kanka. Kanka kuşu izlesenize, çok garip kuş bile. Niye böyle lan? Kuş, kuşun bile kafası karışık. Aynen gidemiyor kuş. Düşecek mi acaba? Çok korkarım ha düşerse. <laughs> Gidemiyor resmen şu tarafa. Resmen şu tarafa gidemiyor yani sağa. Arkadaşlar şimdi arabayla geldik buraya. Ben şimdi sen oradan bak kanka, ben oranın kapısını açmanın yolunu bulacağım. İşte oradan elini sokuyorsun, hadi açıl. Burada açılıyor. Açılmıyormuş. Ama ben buradan geçerim. Bu kesme sesi ne ya? Ben geçtim buradan. Aa, pembe kapı. <gasps> Kanka beni burada bırakmayın tamam mı bir şey olursa? Ben biraz etrafa bakayım. Burada gazete var. Bir tane şöyle bir şey var. beş Mart yazıyor üzerinde. Hmm, burada garip bir şeyler var. Hı? Bir şey mi oldu? Korkuyorum. Neyse bak. Şurada beş Mart diye bir tarih var. Bilmiyorum. Parti bir şeysi galiba. Halk eğitimi bir şey. Galiba parti yapıyorlar. <laughs> Oturdu hızlı. Kanka gir, girebilir misin oradan? Ben buradan girdim. Dikkat et. Çünkü burada bir tane şey var. Işık var mı? Elektrikli testere sesi geliyor. Gel kanka bak. Burada çekmeceler var. Ama böyle açıktı çekmeceler yani. Böyle bir çekmece var yani. Şurada bir tane kağıt var. Bu ne? Tatlanır damağımız, ruhumuz, çevremiz her yıl bu vakit yazıyor. Kurban bayramımızda eniştem. <laughs> Yok hayır, normal bir şey. Kurban Bayramı ile alakalı bir şey. Kanka gel göster, oku burayı. Sever size ve sevdiklerinize nice mutlu bayramlar dilerim. Bayram mesajı ya. Damak nasıl tatlanıyor ya Kurban Bayramı'nda. Oha şuradaki şekle bak.
Evet.
<laughs> Evet evet ama ne eti? Kanka dur bunu yazlara gösterelim bence. Ve ben burada ne zaman, biz ne olmuştu biliyor musun? Daha önce buraya gelmiştik kanka. Bir tane kaza tespit, şey maddi hasarlı e, kaza tespiti diye bir şey görmüştük. Sonra arabanın farı patlamıştı. O yüzden ben burada çok yazı okumayı sevmiyorum. Bak beş Mart'ı okuduk yanlışlıkla, bunu okuduk yanlışlıkla. Ya normalde gerçekten hiç sevmiyorum okumayı. <laughs> Kanka burada kaldım. Hoşça kal. Burada başına bir şeyler gelebilir. Morno, Morno diye bir şey yazıyor mu? Ödüm patladı kanka, gelsene artık. Kanka bu benim kafama çok takıldı. Kurban ama ne kurbanı? Ne et yani? Acaba sıradaki kurban biz miyiz? Hayır ya.
Ha evet, Yağız değil. Yağız'ın arkası.
Ne? Ne? Mezarlık. Oha evet. Mezarlık var. <laughs> Çok ikonik oldu. Ben bunu artık bırakayım mı? Tatlanır damağımız her yıl bu vakit yazdı.
Şeyi bana vermen lazım.
Yazıyor. Yani çok garip bir yer burası kanka. Bir şey yok gibi ya. Renkli butonlar falan var. Ne var orada?
Tamam. Tamam.
Korktun mu? Evet. Daha şu an gündüz. Bence biraz bekleyelim. Korkunç olsun öyle gidelim.
Ben şimdi intikamımı alacağım dedim senden.
Ama bak sesi duyuyor musun?
<laughs> Sorun yok.
Bir sessiz olun.
Evet.
Huzur bu ya. <laughs>
Ay ben hala videodayım bu arada. Videoyu ben çektim abi yani. Ben o videoyu çektim. Kanka, teyzeler.
Teyzeler şu an geliyor mu gidiyor mu?
Teyzeler geliyor kanka.
Sanki gidiyor gibi gözüküyor bir an.
Gidiyor gibi de değil mi? Çok çok odaklanınca geliyor, gidiyor.
Bir geliyor bir gidiyor.
Belli gidiyor. Arkadaşlar yolun ortasında bir şey var. Bu arada hava karardı.
Bu ne öyle ya?
Durduk yere gerilmiyor.
Saksıya benziyor ama niye?
Dik duruyor ama. Ama içinde kırılmış dondurma kabı. Tamam bir şey yok. <laughs> Her şeyden korkmaya çok meyilliyiz. Köpekler ulumaya başladı.
Çok gerici şu an buralar ya. Gündüz daha iyiydi de gece o ne ya?
Bu ne harbi? Garip bir taş. Geçit kapısıymış. Düşünsene kanka. Geçiyormuşsun, boyut değiştiriyormuşsun.
Bir anda farklı bir yere gidiyorsun.
Ne yapardın?
Eve gitmek isterdim şu anda. Bir tık gerildim.
<laughs> Hop.
Oy oy.
O zaman hız yapalım. Aa şuradaki... Aa biz daha önce bu eve gelmiştik kanka.
Harbi.
Evet. De burada böyle şeyler mi var?
Duydun mu?
Ne?
Biri mi vardı orada?
Öyle deme ya. Çok sessiz olalım, tamam mı?
Bakalım mı oraya ya?
Burada çünkü insanlar oturuyor olabilir, yaşıyor olabilir ya çünkü. Aa, şuradan biri geliyor kanka. Şuradan biri geliyor. Köpek mi o? Köpek.
Ses mi?
Böyle bir köpek yok.
Ama evet, öyle bir köpek yok yani.
Böyle bir köpek yok.
İnsan gibi köpek.
Ben insan zannettim zaten ilk başta. Çıkalım yani arabadan.
Ha, köpeğin yanına.
Hayır. Köpek yok lan, az önce buradaydı. Evet, buraya girmiştik. Gelin, ben deneyimliyim. Oturuyor olabilirler. Bu arada burada her şey olabilir ha. Şey yapmayın sakın, korkmayın. Ama buranın sanki üstü kapalıydı. Sanki buranın üstü kapalıydı gibi kanka daha önce geldiğimizde. Burası niye yıkılmış anlamadım. Oha! Buralar full çökmüş kanka. Etrafa bakalım bir şeyler var mı diye. Genelde burada garip şeyler oluyor ama bugün yok. Ver bakalım. Duşakabin mi var? Evet. Şu ne ya? Bu ne kanka? Kıyafet parçaları. Ne oldu lan? Ne oldu? Nereye?
Arkaya.
Oh Yağız, dikkat et ya. Yanımıza gelin. Kafanıza dikkat ederek tabii ki. Tuncay bak, burada bir şey var. Şu. Bu ne?
Ya.
Kıyafet. <laughs>
İyi anlarım. Ee,
Şurada da böyle bir şey var. Bu duşakabin değil mi?
Oyşo dört yüz sekiz.
Ay! <laughs> Bana kalçasıyla vurdu. <laughs> Evet, burada bu var sadece. Sadece tayt var, yırtık. <laughs>
Nike Pro.
Burada hiçbir şey yokmuş. Oralara gidelim mi diyorsunuz? Bence gidelim.
Battı balık yan gider dedim. Gideceğiz yani.
Bence orada yaşamıyorlar kanka. Bence bakalım. Ya ama hiçbir yere girmiyorsunuz. Ne oldu, ne oldu?
Yemin ederim.
Kanka ben de gördüm.
Şakasız bak. Arabanın orada bir şey hareket etti.
Kanka ben de gördüm. Siyah şey değil mi?
Siyah.
Simsiyah bir şey vardı orada. Arabanın orada. Ay kediymiş. Ama hayır kanka, daha büyük bir şeydi.
Korktum lan.
Evet abi.
Yemin ederim daha büyük bir şeydi.
Kedi değildi o.
Ay, çok garip. Dikkat edin, yanlış bir şeye basmayın, tamam mı? Şurada da bir şey var. Bu ne, çeşme gibi bir şey. Çok garip ya. Yani ne çeşme ne bir şey.
Çeşmemsi. Çeşme olmaya çalışmış bence. Bu çeşme değil.
Evet.
Bu eskiden çeşmeydi. Burada hayrat vardı büyük ihtimalle. Sonrasında kapatmak için önüne şey yapıyorlar.
Artık hayırlı olmadığı için.
Tahtayla çakıyorlar ki su gelmesin.
Sen buralı mısın?
Evet, uzaktayken duymuyor. Trafodan geliyor işte.
Araba çalışmaya başladı.
Kanka çantanda anahtar var ya, o yüzden. <laughs> Ya emin misin mezarlığa gitmemize? Şurası bile çok korkunç duruyor kanka.
Ben orayı çok merak ediyorum. Bir videoda görmüştüm o mezarlığı.
Ne?
Gidelim bence. Ama
Hı.
Duydun mu? Islık gibiydi. Diye.
ses geldi buraya.
Go go go.
Ay şununla ödüm patladı ya. Bu köpek mi kanka, ne bu?
Bin bin Özgür, çabuk bin. Özgür çabuk bin.
Niye?
Çabuk bin.
Niye?
Şu ileriden bir şeyler geçiyor.
Nereden?
Nerede?
Gidelim buradan çabuk. Sağda.
O zaman oraya gidelim.
Oraya niye gidiyoruz?
Bir şey çıkabilir.
Kanka vallahi vallahi daha önce oradan bir şey geçmişti.
Yok şaka yapmıyorum. Bir şey çıkabilir.
Korktum ya.
<laughs> Ne var orada? Hiçbir şey yok kanka. Hiçbir şey yok. Bak korkulacak bir şey yok yani. Kanka bu arada buranın camına dikkat edin. Buranın camı biraz garip. Ya şurayı çok garip yapmamışlar mı? Burayı böyle sanki bir alan gibi oluşturmuşlar ama hiçbir şey koymamışlar. Şurası bak tam karşı. Şurası.
Ha. Evet. Bir tık garip. Neden acaba öyle?
Hadi inelim. Allah Allah çok garip. Gelin camiye bakalım.
Bak bir sağdan geliyor, bir soldan geliyor ses.
Evet sanki iki taraf konuşuyor gibi.
Tren mi o?
Çok garip sesler geliyor.
Bu bebek sesi mi?
Bebek sesi mi?
Şuradan geliyor.
Hayır ya köpek sesi gibi bir şey o. Kanka gel camiye girelim.
Aa.
Burası mezar taşı galiba.
Lan cam nasıl açıldı? Cam kendi kendine açılıyor mu?
Saçmalama, açılmıyor.
Cam açılıp kapanıyor.
Saçmalama kanka.
Çektim mi orayı?
Çektim ama göründüm bilmiyorum.
Saçmalama. Cam kendi kendine açılıp kapanmaz kanka. Sadece kapanabilir.
Tamamen açıldı, kapandı.
Sadece kapanabilir kanka. Ne oldu?
Benim camım kapandı.
Kanka sadece kapanabilir bu arada.
Çektim kanka orayı, göründüm bilmiyorum ama.
Açılıp kapanma gibi bir durum olmaz. Sadece kapanabilir. Dışarıdan onu açamazsın da tuşla. Cam açma diye bir özellik yok yani uzaktan. Kapatılabilir. Gel uzaklaşalım, şuraya girelim. Ay kendi yansımamı gördüm, ödüm patladı. Ne oldu?
Köpekler.
Evet.
Ya kanka köpeklerden sürekli korkuyorsun.
Hayır.
Hani?
Karşıya bir baksana köpeğe.
Ben görüyorum.
Boşluğa alıyor değil mi?
Evet neye havlıyor? Hadi gelin girelim. Bakın buraya ölüler yatıyor. Burası da ölü yıkama yeri.
Evet.
Değil mi?
Öyle yıkamıyor, evet.
Birinin hayrına yapılmış burası. Hayrat olarak. Tuncay sürekli etrafa takıldı.
Hayır. Sesler.
Kanka ne oldu? Gülüyordun. Videonun başında gülüyordun.
Hayır hayır. Sesler geliyor.
Evet geliyor, çok garip sesler var. Kanka burası garip dedim.
Ne konuştuklarını anlamaya çalışıyorum, anlayamıyorum ama yok.
Kanka sen köpek değilsin çünkü. Caminin etrafına bakmayalım mı? Oha şu çukur ne? Ne oldu?
Bir şey gördüm içeride ya.
İçeride parlıyor olabilir. Kanka açılıyor. Şuradaki çukura baksanıza kanka, gelsenize. Niye böyle bir çukur var? Çok garip. Böyle kuyu olmaz ki. Burası açık. Niye böyle bir şey var? Şurada ne var acaba?
Ne oldu?
Gitmek istemiyorum. Gitmek istemiyorum o tarafa. Bir şey bekliyor gibiydi. Aa, o ses ne? Kanka gelsene. Ne oldu?
Ne oldu?
Kanka saçma. Çok korktum.
Kaç kaç kaç.
O neydi?
Geri git,
Kaç.
O neydi?
geri, geri git, geri git, geri git.
Kaç.
Nasıl? Niye geri gideyim?
İleride yol yok, ileride yol yok.
Dikkatli dur dur. Yavaş.
Arka, arka kamera açılmıyor bir türlü.
Geliyor geliyor.
Ne geliyor?
Bir, bir şey geliyor orada.
Kamera göründü bu arada.
Kameraya göründü mü? Ne var ki oğlum orada?
Ya kanka nereye getirdin bizi ya?
Ben Kanka ben size dedim orada bir şey var. Bir şey bekliyor gibiydi. Yanlış yapmak istemedim.
O neydi öyle ya?
Ay şu sallanan şeyden çok korktum. Sallanan ip var ya. Ay her şey çok korkunç gözüküyor şu an. Burada ne var abi?
Tamam gidelim. Ne olur gidelim, çok gerildim.
Abi şu tavuk gibiydi. Yemin ederim sanki şurada tavuk vardı. Şu poşeti tavuk olarak gördüm. Yaklaşınca poşet gibi gözüktü.
Özgür elim titriyor bak. Bak elim titriyor. Şakası elim titriyor şu an.
Nereye gideceğiz? Ya ne oluyor biliyor musun? Bir şey görüyorum.
Evet.
Mali çekti.
Sonra gidiyoruz bakıyoruz. Gidip baktığımızda ama poşet falan çıkıyor yani. Tavuk olduğuna emindim kanka. Tavuk gibi bir şeydi, şaşırmadım yani.
Yeşil tavşanın orada tavuk da yok.
Orada bir şey üstümüze doğru geldi bana, o yüzden korktum.
Gerçekten mi?
Evet ama kamerada göründü mü bilmiyorum.
Peşimizden geliyor.
Çok durmayalım ama ya.
Sağa dönecek mi? Sağa dönmezse bizim peşimizden geliyor demek. Niye durdu araba ya? <laughs> Şaka mı? Acaba mezarlığın oradan gidiş var mı? Mezarlığa baksana, simsiyah olmuş burası.
Çok karanlık bu arada ya.
Burası aydınlıkken o kadar korkunç değildi. Şöyle uzunları yakayım. Bu ne lan böyle? Mezarlığa gitmek hiç iyi bir fikir değil bu arada.
Bence de değil şu an.
Kanka bir de gece gidiyoruz. Bir de Davutlu köyüne.
Arabadan inmeyelim. Arabadan inmeyelim. Bakalım.
Bir de arabanın tekeri patlıyormuş. Burada kalıyormuşuz.
O zaman işte o da ayrı videonun konusu olsun mu?
<laughs> Dur ışıkları kapatsam nasıl olacak?
Yapma. Yapma.
<gasps> Of!
Çok gerici. Kanka yapma. Kanka yapma, çok gerici.
<laughs> Şu mezarlığa arabayla mı gireceğim kanka?
Burası hayır hayır girilmez.
Arabayla girilmez. Bence inip bakalım.
Devam et bakayım.
İçeri.
Burası mezarlık değil bu arada şu an.
Mezarlık.
Mezarlık? Mezarlık.
Hadi inip bakalım.
Ben inmem.
Ciddi misin?
Yani çok gerici bu arada.
Kanka hani gülüyordunuz öyle.
Ya, tamam, evet bir tık korktum.
Şimdi korkmaya başladım.
Normal değil mi? İsmi olan bir köy.
Bekle.
Ses geldi. Ses geldi. Sana yemin ederim ses geldi.
Evet ben de duydum, ben de duydum, ben de duydum.
Sana yemin ederim ses geldi.
Ben de duydum. Ne yapacağız?
Devam.
Kanka
Sana şakası söylüyorum, şaka yok.
Nereye gideceğiz?
Sol arkadan bir ses duyduğuma yemin edebilirim.
arkaya bakıyorum şu an. Geri geri mi gitsem? Kanka bence buradan çıkalım.
Sol arkadan ses geldi. Bir tek ben duymuş olamam.
Çıkalım evet çıkalım, ben de duydum.
Ben de duydum kanka.
Bence dön.
Tamam çıkalım.
Bence dön, acil dön.
Off the record.
O adamlar da bak şakasız diyorum ya.
Evet, off the record harbiden.
Kayıtsız falan her şeysiz kayıtsız ses duydum ben.
Evet.
Ben de duydum kanka.
Oğlum yemedi mi lan? Hı?
Artık yapıyordun.
Buraya nasıl bir daha gideceğiz abi? Keşke geçmeseydik oradan ya. Düşünsene peşimizden geliyordu.
Ben mi duydum ya sesi?
Vallahi yemin ederim ben de duydum. Gerçekten ben de duydum.
Evet ben de duydum o sesi.
Ya bak bir şeyler oluyor tamam mı? Ondan sonra biz yakınına gidiyoruz, olmuyor o şey.
Evet.
Orada bir kadın görmüştük mesela, yok. Buradan ses duyuyoruz. Biz yaklaşınca bir şey olmuyor. Bence biz korktuğumuz için her şey bize korkunç geliyor. Bak kuş var şu an. Bak görüyor musun kuşu?
Aa.
Bak şu an kuş var. İşte böyle oluyor. Görüyorum. Ondan sonra poşet çıkıyor. Absürt bir şey ama hareket ediyor yani.
Bir kuş kayboldu bir anda bu arada.
Ve bir şey. Evet kanka kayboldu.
Görüntüden silindi, uçmadı da.
Zaten yukarıya çektim ya ben telefonla çektiğim görüntü.
Kuş gidemiyordu.
Orada kuş gidemiyordu bir yere. Acaba bak araba orada kanka yine.
Lan ne oluyor?
Baksana araba, araba sol tarafta değil miydi?
Evet.
Araba bak geri geri geliyor. Kanka bence artık gidelim ya.
Yok yok.
Bana da bir şey olacak gibi.
Bir tane araba.
Aynen öyle bak. İki tane araba orada duruyor.
Çıkalım.
Bence biz gidelim başımıza bir şey gelmeden. Konumu falan da açalım.
Açalım dönelim kanka. Ben bir daha gelmeyeceğim buraya bu arada.
Bu arada bayağı bir yere baktık. Bak şurası çok sürekli bir kadın geliyordu ya. Benim videomuzunu çektiğim yer.
Onu bir daha söyle, anlatsana ya. Ya ben kayıt aldığından yemin ederim bu arada.
Ya arkadaşlar.
Sesini duydum.
Arkadaşlar bakın. Yemin ederim ki Mali arka tarafta kamerayı çıkarıyordu. O sırada ben de kadınları gördüm. Bu taraftan çıkıp bu tarafa doğru geliyorlardı tamam. Bizim yanımıza geliyorlar. <gasps> Bak kanka birisi geliyor.
Sür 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 sür.
Kanka birisi geliyor. Kanka birisi geliyor.
Geliyor. Sür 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 sür
Sür
Birisi geliyor.
özgür sür özgür sür özgür sür.
özgür sür özgür sür.
Tamam dur. Bak yine o kadın geliyor kanka.
Evrenin.
Kanka bak yine o kadın.
Git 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 git. Kaç kaç.
Kanka niye öyle duruyor ya?
Kadından bahsettiğimiz gibi kadın ya bir yere gidiyor ya geliyor.
Evet evet.
Aynen öyle.
Evet çok gerici.
O kadının videosunu çektim yemin ederim ki. Ve hatta sen de duydun da sesini değil mi kanka?
Ben de duydum.
Videoyu başlatma kayıt sesini çünkü bağlı olduğu için duydu ama video yok hiçbir şekilde. Asla o kadınların videosu yok. Karşıdan gelen o iki kadın da o kadınlardı. Emin misin kanka?
Evet, evet.
Evet ben de eminim ondan bu arada.
Acaba onlar videoda çıktı mı?
Biz o kadınları dört kere gördük bu arada.
Bir de o videoda çıkmadıysa var ya, delireceğim artık yani.
O zaman asıl olay olur zaten yani. Düşünsene.
Karşıdan gelen kadınlar.
Yok yani.
Çok korkunçtu şu an.
İlk başta gördük onu. İlk geldiğimizde gördük. Hatta çekelim kanka dedin.
Evet.
Çektin sen onu.
Telefonu çektim ya.
Ve telefonda yok şu an o video.
Evet video yok. İnşallah başımıza bir şey gelmez.
Abi buradan sağ salim dönelim de başka hiçbir şey istemiyorum ya.
Ben de.
Niye geldik ki buraya?
Ben bir daha buraya gelmek istemiyorum.
Yok ben de.
Bu iki tane araba da bizi takip ediyordu. Kuşlar falan da çok garipti. Hiç normal bir şey yok yani. Kadının tekrardan kapının önüne çıkması. Ben olsam yabancı birisi benim köyüme gelse kapının önüne çıkmazdım yani.
Kayıt devam ediyor.
Baksana kanka. Şuradaki tabelayı görüyor musun? Biz tam tam bizim kaza yaptığımız yer burasıydı. Kaza derken Hayır, şöyle, biz daha önce buraya geldiğimizde arkadaşlar e, maddi hasarlı kaza tutanağı diye bir şey bulmuştuk.
Sen burada kaza mı yaptın?
Sonra tam bu yolun üzerindeyken far patlamıştı. Şimdi buraya böyle bir şey koymuşlar. Çünkü daha önce Davutlu Köyü'ne gelen birkaç kişi daha aynı yerde aynı kazayı yaşamış, biliyor musun kanka? Ve sonra bunu koymuşlar.
Burada mı olmuş hep?
Evet kanka, burada olmuştu ve böyle bir tabela yoktu. Bu tabelayı yeni koymuşlar.
Ve biz tam buranın önünde şu an durup konuşuyoruz değil mi? <laughs> Bir önce gidelim bence çünkü burada kalırsak çıkışımız biraz sıkıntı olabilir bence.
Evet. <laughs> Tamam. Aa, şaka yaptım. <laughs> Evet arkadaşlar, bence videonun artık sonuna gelelim. Sizleri çok seviyorum. Benden Davutlu Köy videosu izliyordunuz. Geldik ve birçok yeri gezmeye çalıştık, incelemeye çalıştık. Ee, bu kadar çekebildik. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.
Kanka orada bak, ben caminin kenarında sen dedin ya şuraya bak diye.
Evet.
Yağız'a ışığı tut diyorum, tut diyorum, tutuyor. Ama orada bir şey vardı. Ben ona kilitlendim. Bir süre orayı sessizce orayı çektim. Gördün mü sen bilmiyorum ama o, o şey hareket etti.
Evet, evet, evet fark ettim.
Kamera göründü mü bilmiyorum. Ben şimdi gittiğimizde P C'ye bağlayınca bakacağım.
Kanka bir şey söyleyeyim mi? Ne oluyordu biliyor musun?
Orada bir şey hareket etti, evet ben de gördüm bu arada.
Bu ne lan önümüzdeki? Ay. O ne? Bak yine onu ben insan zannettim ya.
Yani buranın harbiden gerçekten kötü bir şeyi var.
Farklı farklı bir şeyi var.
Evet, aurası bile farklı yani.
Sorun ne biliyor musun kanka? Videoyu editleyeceksiniz ya, ben editlerken altıma sıçıyordum. Videoyu çekiyorum ya, hiçbir şey fark etmiyorum.
Hı hı.
Videonun paylaşıyor, evet, sonrasında görüyorum editlerken, daha dikkatli bakarken.
Sonrasında görüyorsun.
Ve kanka insanlar da beni fark etmediklerimi de yorumlara yazıyorlar. Şu saniyeye bak, şu saniyeye bak, hep bir şeyler çıkıyor.
Hı hı. Hı.
Bize fark etmediğimiz bir şeyler.
Kim bilir neler olmuştur yani bizim görmediğimiz, değil mi?
Aynen öyle.
Ben iki tane şey gördüm. Bir tanesi caminin orada. O, yani şakasız. Sıfır şaka.
Kanka ben de gör, gitmek istemediğim yer var ya camide, gidelim dediğim yer.
Hı hı. Hı hı.
İkincisi mezarlıkta.
Orada bir şey var. Çok çalışıyor herhalde.
Hayır bak bir şey bak. Şu an kayıtlı falan değiliz değil mi zaten? Sıkıntı yok.
Yok yok hayır.
Ee, hani gerçekten bir şeyler abartarak düşünmüyoruz da yani. Baktığımız ve gördüğümüz şeyler bunlar ya.
Gördükten sonra sanki şekil değiştirmiyor mu?
Gördük yani. Evet, evet direkt sanki bir silüet gibi yok oluyor orada. Veya başka bir şeye dönüşüyor, anladın mı? Hani o zaten geriyor insanı.
Aynen.
Veya duyduğumuz garip sesler.
Kuşun uçamaması da garipti ya.
Aynen, kuşun uçamaması da çok garipti kanka.
Kuş olduğu yerde uçuyordu değil mi?
Evet,
Evet.
İleri gitmiyordu.
gidemiyordu. Gidemiyordu.
Evet onu ben gördük zaten. Onu kamerada gördü ve hani
Çok garip sesler var. İşte burada her zaman kanka hiçbir şey yapmasan da bir şeyler var yani burada.
abi insanlar nasıl yaşıyor ki burada?
Net var.